SGK SSK Bağkur emeklisinin zam tablosu. Ocak 2023 en düşük emekli maaşı ne kadar olacak? 3500, 4250, 4750 TL maaş alanlar. Milyonlarca emekli Ocak ayında maaşlarına yapılacak maaş zammını merak ediyor. Enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla birlikte maaş hesaplamaları günden güne değişiyor. TÜİK tarafından açıklanan Temmuz ve Ekim ayı enflasyon rakamları sonrasında yeni oranlar ortaya çıkıyor. Emekliye %18,06 zam, memurlara %19,16 artış göründü. Diğer yandan ek iyileştirmeler ile kazanımlar artacak. Refah payı eklenerek zam oranının artırılması amaçlanırken, 3500 TL olan en düşük emekli maaşların yükseltilmesi amaçlanıyor. Peki, en düşük emekli maaşı ne kadar olacak? 2023 Ocak'ta kim, ne kadar maaş alacak? İşte liste liste hesaplanmış maaş tablosu. Merkez Bankası'nın Kasım ayı piyasa katılımcıları anketinde yıl sonu enflasyon tahmini %68,02 çıktı. Bu tahmine göre bu yılın ikinci yarısındaki enflasyon %18,06 olarak gerçekleşecek. Memurların ve memur emeklilerinin Ocak zammı %19,16'yı bulacak. %19,16 artış tahminine göre en düşük maaş memurlarda 9105 liradan 10.849 liraya, memur emeklilerinde 6078 liradan 7242 liraya yükselecek.